Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle güzel kar havasıyla birazcık olsun tabii ki. Havalar bir temizlendi. İnşallah bir de susuzluk var biliyorsunuz. Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri de bu pandemiden sonra tabii ki. Sevgili arkadaşlar, sevgili Yay burcu, şöyle yapalım. Siz niyetinizi tutarken ben de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çünkü bu artık kahve falınızı çekip göndermeyin. Artık biliyorsunuz zar falına bakıyorum. Bu zar falına da açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oradan gönderebilirsiniz. Ve sadece bir soru, yani 1'den 20'ye kadar sorular sıraladım. Onlardan bir tanesini seçerseniz sevinirim. Çünkü bayağı bir talep olduğu için de bir şey yapamayacağım. Umuyorum ki sağ alt köşede abone ol butonu var. Oraya tıkladınız ve abone oldunuz. Ellerinize kollarınıza sağlık. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Şimdi niyetinizi tuttuğunuzu varsayarak sevgili Yay burcum, neyse haliniz çıksın faliniz diyorum ve açalım bakalım neler var. Evet sevgili Yay burcum. Yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar bu yıl böyle bayağı bir şey yapmışsınız. Sıkıntı çekmişsiniz. Onu görebiliyorum ama sizin için seçimsel ve özel bir ay olacak, hafta olacak yani. Bu 18'de 23 mü oluyor haftada? Evet. 18'de 23 hafta arası size özel olacak. Sevgili hayatınızla ilgili çok önemli adımlar atmaya hazır olun. Çünkü yolunuz o kadar açık ki hayatınızda çok önemli adımlar atacaksınız. Bu sizi de kendinizde çok güzel bir şekilde ifade edebileceksiniz. Şu kamerayı birazcık da şöyle yapalım. Evet, elimin gölgesi vuruyor. Özellikle iş konusunda oldukça radikal değişimlerle karşılaşabilirsin sevgili Yaycığım. Yani aşk ile yaratıcılık temalı bazı fırsatlar kapını çalacak, onu söyleyeyim. Yeni bir işe girebilirsin. Yani işsiz olanlar için söylüyorum. Çalışma ve özel hayatınızı etkileyecek ani gelişmelere tanıklık edebilirsiniz. Çok büyük değişiklikler olacak. Yani retro yapacak olmanız, yani eskiye yönelik bir şeyler varsa o size fayda sağlayacak. Genelde eskiler eskide kalıyor, hani eskiden ne hayır gördük derler ama böyle düşünmeyin sevgili Yay burcum.
Ne istediğinizi ve hissettiğinizden emin olacaksınız. Yani şöyle yay burcunun hikayesine göre şekillenecek. Yani senin hikayene göre şekillenecek ama bu konuda var olan adımlarınız varsa böyle hani bahsettiğiniz detayları göz ardı etmeniz size hayal ettiğinizden daha iyisini getirecek. Ne güzel bir fincanmış bu. <laughs> Keşke kendim açsaydım diye kıskandım şimdi bak. Evet, inanın kendime bakmıyorum biliyor musunuz? Yani ileri hareket etmeye başlayacaksınız. Yani iş hayatınızda daha önünüzü rahat görebileceğiniz olaylar gerçekleşecek. Çünkü iş yerinde anlaşamadığınız bir veya birkaç kişi var. Onların gözü hala senin üzerinde. Hani yani böyle işte, söylemeyeyim, hani bipli kelimeler var ya. Otur oturduğun yere be, sen kendi işine bak. Seninle niye uğraşıyor ki? Aynen öyle. Ama o olaylar gelişecek. Gün artık inisiyatif alma günüdür. Sen de ona uzaklaşırsın, ona göre davranırsın. Yani ekonomik koşulların konusunda özellikle mesela şey konusunda değil, kredi ve borçlanmayla ile ilgili aceleci kararlardan uzak durmalısın. Hani şu sıralar bocalama yaşıyorsun, sanki böyle hani kredi alma, krediye yönelme zaman o zaman değil. Yani beni takip edersen söylerim ama kredi borçlarla ilgili aceleci kararlardan uzak dur yani. Yani denge sağlaman için oldukça önemli olabilir. Çünkü dengeni sağlayamazsan daha da kötü sonuçlara varabilir sevgili arkadaşlar. Eğitim ile ilgili de konular gündemlere hazırlanıyor. Yani çocuğunuz olabilir, siz olabilirsiniz. Bu gündemler kariyerinizde ve sosyal yaşantınızda önemli noktalara gelmenizde size veyahut da dedim ya çevrenizdeki kişilere destek verecek. Her güzel durumun bir olumsuz yönleri olduğu gibi burada da sizi böyle manipüle edecek durum ya da insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani sizi aşağı çekmeye çalışan kişilerden birazcık uzak durmaya çalışırsan, biliyorum şu anda senden çok zor bir şey istiyorum. Yani manipüle et, işte görüşme etme gibi mesafe koy. Yani hadi şey değil, onun kendi kendine ele verecek o zaten. O zaman böyle bıçak sırtı gibi yürür gider.
Yakın çevreyle olan iletişiminize dikkat etmeniz gerekiyor bir de. Nerede ne konuştuğunuza, bakın bu çok önemli, ve ne dinlediğinize daha fazla özen göstermeniz gereken bir süreçtesin. Yani yok bana demiyordur falan gibi değil. Özellikle dikkat edeceksin. Nerede, ne konuştuğuna ve ne dinlediğine, ne duyduğuna daha fazla özen göster. Bunlar bir gün birikecek, gereken bir sürece girdin ya, o zaman senin lehine dönüşecek bu. Ticaret ve sosyal medya ile ilgili konularınız varsa burada yaşayabileceğiniz aksilikler konusunda öngörüler oluşacak. Ve planınız kenarda hazır tutmalısınız. Sağlıklı ve güzel yaşamanız gerekiyor. Onun için de çok fazla, yani böyle bir motivasyon olarak söylemem gerekiyorsa ne yapacağınıza karar vermek çok kolaydır. Zor olan şey ise ne yapmayacağınıza karar vermektir. Anlatabiliyor muyum sevgili Yay burcum? Sizleri çok seviyorum, çok özledim. Bu arada sürprizlerim devam edecek. Şeylerden, topluluk kısmından okuyabilirsiniz de. İyicene ben hani olmadan o sürprizi söylemek istemiyorum. İyicene şey olsun. Hani böyle ne derler? Şöyle bir çıtlatmak gerekirse su falı olsun, bakla falı olsun, tarot aynı zamanda, zaten tarot hazır olmak üzere neredeyse. Bu şekilde yıldıznamenizi de çıkartacağım. Zamanında çıkarttım, gönderdiler. O kadar yoruldum ki aslında size de değer tabii. Partnerinizle ile ilgili bir çok kızdırmışsın. <laughs> Oh. Niye kızmış sana bu kadar? <laughs> Ya ne dedin de bu kadar kızdın? Birazcık <laughs> parasal gözüküyor burada. <laughs> Ne istedin? 10 taş mı istedin? <laughs> Kaldırım taşı gibi yüzük mü istedin? Ne, tabii ki yani sizin için her şey değer. Erkekler konusunda da gene aynı şekilde böyle birazcık maddiyata dayanan bir şekilde partnerinizi öyle bir kızdırmışsınız ki Allah, böyle resmen kaşları çatık çatık. Harcamalarınıza biraz dikkat edin diyorum ben size. Bundan sonra zaten şimdi ileriki dönemde bugün 18'i ya, son haftanın da fallarına bakacağım Yay burcunda. Ondan sonra Şubat ayında aylık fallarınıza bakacağım. Yani sizi ben yalnız bırakmayacağım. Siz de beni yalnız bırakmayın. Çünkü hani neden der, nasıl yalnız bırakmazsınız beni? Orada hala bir türlü çözülemeyen bir şey var sevgili dostlarım ya. Yani mesela tamamen şey yapıyorum. 20 kişi seyretmiş, 2 kişi like atmış.
Ya o kadar mı hakkım? Yani videoların devamı için like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Sizden sadece istediğim bu 10 saniyelik bir tık. O kadar. Sizleri çok seviyorum sevgili Yay burcum. Çok iyi bakıyorsun kendine. Mesafeli kal, bak aşılar da falan da geldi. Buraya kadar korumuşuz kendimizi. Yine rehavete kapılmayalım. Maskemizi takalım. Mesafemizi koruyalım. Çünkü siz bana lazımsınız. Özellikle aileniz de size lazım. Hoşça kal canım benim. Merhaba arkadaşlar. Bulgaristan'dan Nazmiye kahve falını göndermiş, çekmiş. Arkadaşlar lütfen 14 Ocak'tan sonrasına bakmıyorum dedim ama göndermeyin. Zar falına bakıyorum. Onun içinde söylemiş olduğum WhatsApp numarasına şeyin açıklaması var. Bu 20 sorunun içinden bir tanesini sorabilirsiniz. Yani 14'ünden sonra gelenlere isterseniz gönderin, arada bakarım ama ya bunun için de niye bakmadınız falan demeyin lütfen. Şimdi sevgili Nazmiye Bulgaristan'dan, yani hasta ve hastalıkla ilgili bir süreç geçiriyorsun sen. Yani bunu nasıl değişik güçlerle rahatsız ediliyorsun aslında. Bu kişi inanç zayıf bir insansa biraz daha ibadete yönelmesine şey yapılabilir. Yani seni böyle öyle bir sıkıştırıyor ki inanamazsın yani. Bütün negatif alışkanlıklardan böyle aniden kurtulmaya karar vereceksiniz. Yani o kararınız kesin ve uygulamaya koyacaksınız. Yani güç, kudret senin yoluna girmiş. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani kısa sürede sevindirici bir haber alacaksın. Zaten bu haberi beklerken de süse ve güzelliğe verdiğin öneme işaret. Kim var acaba? Hayatta kafanda düşündüğün birisi var. O birisiyle ilgili hem kızıyor hem devam ettirmek istiyorsun. Yani çabalarının çoğu bununla alakalı. Yani gözyaşların aslında zaman zaman akıyor ama bir çocuk içinde olabilir bu. Sen ve çocuk böyle onun için gözyaşı döküyorsun. Ortamında sözü geçen itibarlı bir kimseye işaret ediyor. Bu olaylarla ilgili seni tamamen bir şekilde yardım olacak ve yardımlarına devam edecek. Bulgaristan'a da selamlar. Hoşça kal canım. Merhaba sevgili arkadaşım. Karabulut demişsin, ismini vermek istemiyormuşsun. Tabii ki ben dedim hani nickname de verebilirsiniz gibilerinden. Falına bakıyorum, şöyle bir kısaca anlatayım. Şansın böyle olabildiğince çok açık. Ve de eline yüklü bir para geçecek. Çevrende dolaşan uğursuzluklar var ama kötülükler var böyle. Niyeyse sana karşı bir cephe almışlar gibi.
Kendi başlarını yesinler diyorum. Yani seninle uğraşıyorlar ama sen sakin ol. Boş ver, sinirlerini hiç bozma onlar için. Çünkü bunların beslenme şekli şöyle söyleyeyim, kötülük. Kötülükle besleniyorlar onlar. Onlar da öyle. Ya alakanı keseceksin ya da uzun, bilmiyorum ne yapıyorsun artık. Kötü huyların düzeltilmesi gerektiğini, zira hani bu huyların devam etmesinin kötü olacağını, bunun geç de olsa farkına varacağına işaret. Yani sen de aslında boş durmuyorsun. Onlara da bir takım kumpaslar yapıyorsun. Yani kısasa kısas durumuna geçmişsin ama yapmamanı tercih ederim sevgili arkadaşım. Tek tek bu çok yakın zamanda sizi sevindirecek bir haber alacaksınız ama. Yani kısmetiyle geliyor. Bu haber acaba hani elinize yüklü bir para geçecek ya, bu mu? Bu mu acaba? Ya da aslında devlet kapısı gibi bir şey görüyorum. Bununla ilgili bir haber alacaksınız ama maalesef birazcık böyle sizi hani moralinizi o şekilde düzeltmeyecek. Farklı. Yani üzüntünü ağlayarak hafifletmeye çalışacaksın. Ay keşke bakmasaydım mı diye böyle kötü çıkınca da canım arkadaşım ya yapamıyorum yani. Yalnız bu var bak. Bir tarih oyunu oynasana. Gerçekten buralarda böyle şey var. Zira hani şansın açılacak ya. Bir dene. Hani ben sana git 500 tane bilet çek demiyorum. Veyahut da bir loto oyna bütün kuponu yatır demiyorum. İşte bir kolon yatır. O kadar. Yani şansın açığa gidiyor ya. Bir dene. Zengin olursan da bizi unutma. Şaka şaka. Sen kendin mutlu ol. Huzurlu ol. Maskeni tak, mesafeni koru. Hoşça kal canım benim.